Herkese merhabalar. Ben Mutfak Eğitimleri Akademisi'nin kurucusu Erdi Tunçel. Sizlere aslında bu sektörde geçirdiğim 7 yıl sonra edindiğim tecrübeyle alakalı bir şeyler anlatmak istiyorum. Türkiye'de mesleki eğitim algısı aslında biraz daha kalitenin düşük olduğu, altyapının yetersiz olduğu okullarda tamamıyla insanların eğitim aldıktan sonra aslında sektörden soğutan bir meslek okulları düşüncesi aklımıza gelen ilk unsurdu. Fakat biz Türkiye'de kurduğumuz mutfak okullarıyla beraber altyapısı güçlü, eğitmen kadrosuyla hem üniversitede akademik ve sektörel bazda tecrübe edinmiş şeflerle çalışarak insanlara aslında mesleklerine ulaşabilecekleri bir eğitim kurumu ortaya çıkardık. 2020 yılı ile 2023 yılları arasında bu geçirdiğimiz 3 yılın 1,5 senesini Amerika'da Mutfak Eğitimleri Akademisi'ni nasıl güçlendirebilirim diye sektörel bazda aynı işi yaptığımız mutfak okullarından gidip eğitimlerimi de tamamladım. Ve Türkiye ile aslında Amerika'nın mutfak eğitimleri alanında bir meslek okulu olan, işte Amerika'da, Avrupa'da veya Türkiye'de bu hiç fark etmiyor. Hepimiz aslında bir meslek okulu olarak geçiyoruz. Bu meslek okullarının arasındaki farkları görmek için Amerika'da ICE, The Culinary Institute of America'da gidip bir mutfak eğitimi aldım. Ve oradaki farkları aslında ön izleme fırsatım da oldu. Türkiye'de mesleki eğitim algısı biraz daha işte mavi yakaya yönelik. İşte üniversite okuyamayan insanların ikinci çıkış yolu. Sen üniversite okumadın, böyle böyle bir eğitim al ve kariyerini hedefle dedikleri aslında bir eğitim kuruluşları olarak görüldüğünü gördüm. Ve bu tamamıyla aslında bizim ülkemiz bakımından yanlış bir düşünce olduğunu yurt dışına gittiğim zaman bunu daha net bir şekilde anladım. Aynı zamanda bu Amerika'da eğitim almadan önce zaten 2011 ile 2016 yıllarında üniversitede eğitim alırken yurt dışında üniversite okudum. Yurt dışında üniversite okurken de insanların meslek okullarına bakış açılarının nasıl farklı olduğunu gördüm. Altyapısı ve eğitmen kadrosuyla beraber sektör profesyonellerini yetiştiren bir mutfak okuluyuz. Sen de kariyer hedefini oluştururken Mutfak Eğitimleri Akademisi'ni tercih edebilirsin.